Cümleten selamünaleyküm herkese iyi günler. Mobile Legends'ta yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Bedava alabileceğimiz bir tane çerçeve gelmiş ve aşırı derecede basit. Bildiğiniz gibi zaten bedavaları severiz. O bakımdan hadi etkinliğe bakmaya geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı unutma. Desteklerin önemli. O zaman hadi artık çerçevemizi alalım. Let's go. Şeylerinizi duyar gibiyim. Abi bedava alabileceğimiz çerçeve haricinde de bir şey yok muydu yani güncelleme? Çok var. Ne bileyim kostüm efektleri var. Revamplanan kostümler var. Yeni etkinlikler var. Yeni splash artlar var. Ama ve lakin bedava alabileceğimiz bir çerçeve var. Zaten bu yeniliklerin getirilmesi iki bin yirmi altıyı bulacak. Yani o bakımdan ben de hızlıca bedava alabileceğimiz bir öğe varken o videoyu çekmeyi daha doğru buldum. Şimdi gelelim artık hızlıca şu çerçevemizi bir alalım artık. Çok uzatmaya gerek yok. Etkinliklere tıkladık. News'e tıkladık. News'e tıkladıktan sonra en aşağı iniyoruz. Burada iki bin yirmi beş My Hero tarafı bulunmakta. Aralığın yedisine kadar devam ediyor. Bizi ilgilendiren taraf şu çerçeve. Diğerleri zaten büyük içerik üreticilerine gidecek. Gide tıkladığımızda bizi web eventine yönlendiriyor. Bu web eventine zaten otomatik olarak bağlanıyorsunuz ve aşağı doğru indik. Hızlıca nasıl yapılır? Buradaki görmüş olduğunuz gibi dört tane hashtag var. Bunları kopyalıyorsunuz. Ondan sonra hemen göndere tıkladığınızda burada farklı farklı platformlar var. Burada Instagram'ı tıkla, sunucu genelini tıkla, fotoğrafı tıkla, gönderim dilini hemen aşağı doğru indirelim, Türkçe'ye tıklayalım ve link diyor. Linke de göndermiş olduğum fotoğrafın linkini yapıştır, göndere tıkla. Ondan sonra mesaj kutuna zaten geliyor bu çerçeve. Etkinlik bu kadar basit. Ya kendi paylaştığın fotoğrafın diye kendi fotoğrafının altına dahi bu dört hashtag'i ekle, buraya gönder. Ve sana otomatik olarak çerçeve gelsin. Bu kadar basit bir web eventi, hızlıca çerçevenizi elde edebilirsiniz. Şimdi birazcık web eventini inceleyelim. Bakalım ödülleri neymiş, neticede biz alamayacağız. Ödüllerime tıkladığımda zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi üç popülerlik bileti, bir de avatar çerçevesini zaten ben aldım. Liderlik tablosuna tıklayalım. Kimler varmış şöyle bir bakalım. Daha açıklanmamış. Zanaatkarlık tarafına tıklayalım. Yok. Neyse aşağı doğru in. Ben gönderilerim tarafında zaten ben bildiğiniz gibi Instagram tarafında falan veya YouTube tarafında çok fazla gönderi yayınlıyorum. Zaten onlara dört tane etiketi ekledim. Bastım geçtim. Aşağı doğru inelim bakalım. üç tane popülerlik bileti birinize yollarım. Bununla beraber ilk defa oy verdiğinde savaş emojisi kazanıyorsun. Eyvallah, aşağı doğru inelim. Çerçeveyi zaten alacaksın ve burada kostümler bulunmakta. Bunları almak için de bir sürü şey yapman gerekiyordur. Bunların etkinlik rehberinde vardır muhtemelen. Onları almak için de farklı gönderiler yayınlamanız gerekiyordur. Ve gelelim ödüllere. YouTube tarafında bin beş yüz, bin iki yüz, bin dolar. Wow. İyiymiş. İyiymiş. Alacakları şimdiden hayırlı olsun. Facebook tarafında da aynı, Instagram tarafında da aynı, TikTok tarafında da aynı. Büyük içerik üreticilerine gidecek tabii ki de bunlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Zaten global olduğu için çok fazla milyonluk kanal var. Onlara gidecektir bunların hediyeleri diye düşünüyorum. Neticede adamlar bir video atıyor.
iki yüz K, üç yüz K. O bakımdan genelde hediyelerde zaten bu ödüller de onlara gidiyor. Verdikleri çerçevede şu şekilde güllü, taçlı bir çerçeve, iki bin yirmi beş My Hero yarışması katılım ödülü avatar çerçevesi. Alması aşırı derecede basit. Kendi fotoğrafınızın altına dahi bu dört hashtag'i koyup atarsanız görev zaten kabul ediyor. Bedava çerçeve etkinliği de bu şekilde de yarın bomba gibi bir yenilik videosu sizlerle olacak. Aşağıda çerçeveyi alanlar yorumlarda belirtmeyi unutmasın. Destekleriniz önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı unutmayınız. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.